Arkadaşlar, ben HappyMan. Bugün sizlerle birlikte yanımda kim var? NOOB2 var. Bugün sizlerle NOOB2 ile birlikte rakipler oynayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, NOOB2 konuşamayacak, o yüzden video çekiyoruz. O yüzden hemen 1v1 atacağız arkadaşlar. Durun, hemen 1v1'e çağırayım, bekleyin. 1v1. 1v1 attım ya. 1v1. Davet edeyim arkadaşlar şu anda. Ama inşallah gelir. Çünkü 1v1 atmak için. Heh. Arkadaşlar, 1v1 atacağız birlikte. 1v1 atma yeri nerede ya? Üçlü 1v1 var. Heh, buradaymış. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi 1v1 atacağız NOOB2 ile. Bakalım kim yenecek? Arena olsun adı. Hemen şuradan bombayla. Tak. Çalışmıyorsa vurduralım böyle. Hoppala. RPG almış. Arkadaşlar, ben sniper'a biriktirdiğim için öldürdü ya. Arkadaşlar, ben pompalı oynuyorum daha çok çünkü şu an ben şey biriktiriyorum. Adı neydi? Ha, sniper'a biriktiriyorum o. Çok iyi oluyor.
Arkadaşlar ben biriktirdim. Çok fazla bir şey almıyorum o yüzden. Ama aslında alabilirim ama canım istemiyor. Bu ne? Eli sıkıyor bana ya. Canım o kadar az. Arkadaşlar böyle oyunlarda çok stresli olduğum için böyle fazla konuşmayabilirim. Geçenki videomda da size bahsetmiştim. Bu arada geçenki videoma da like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum da atın. Vay, Nubiki'ye bak. Yeni silahlar almış. Arkadaşlar şu an uf, çok güzel. Ah be. Bu ortada katı. Bu ortada asla pompalı oynanmaz arkadaşlar. RPG de oynanmaz. O yüzden bu haritayı seçtim. Bomba!
Çok iyi oynuyor arkadaşlar ya. Ne yapayım? RPG almış bir de. Bir sürü yeni silah almış. Ben de istesem alırım ama ben sniper'a biriktiriyorum arkadaşlar. Sniper çok iyi. Böyle haritalarda özellikle. Mesela şeyde eğer haritalarda arena seçilirse ne yaparım? Sniper yerine şeyi alırım. Pompalı çünkü çok OP. Arenadasın. Şu Nubiki'yi de bir yensem. Wow, bazuka. Eski.
Arkadaşlar şu varillerde patlayabiliyor söyleyeyim. O patladı. 11 mermi yetmez yanında. Şu an büyük ihtimalle tepemde. Ama hayırlısı. Kaç kaç. Aha. Katana ile elledim arkadaşlar. Katana. Arkadaşlar yumruk dedim de bende katana var. Lan! Nereden sıkıyor? Yanımdan. RPG çok OP. Ben de